MasterChef'te bu haftanın birinci ve ikinci elenme adayları bakın kimler oldu. Mavi takımdan bireysel dokunulmazlığı kim kazandı? Ve kimi potaya gönderdi? Yaşanan büyük kavga. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu hafta mavi takım mı yoksa kırmızı takım mı destekliyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi kırmızı takım aslında bugün bir kişi daha eksik yarışacak. Daha doğrusu bu hafta hep bir kişi eksik yarışacak olmasına rağmen ilk dokunulmazlığı söke söke net bir şekilde aldılar. Ve böylelikle elenme adaylarının mavi takımdan çıkacağı kesinleşti. Ve kendi aralarında bir bireysel dokunulmazlık oyunu oynandı. Ve bu bireysel dokunulmazlığı çok net bir şekilde Muratcan kazandı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın birinci ve ikinci elenme adaylarını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.